Zindan gibi çöktü gece. Demirden uykular indi gözlerime. Yıldızsız göklerden bakıyor ölüm. Kırık dökük sevdalardan geçtim. Sırtımda tabut gibi yük ve isyan gibi bir türkü. Kavuşmak diye bir suç var ya hani, ben en çok onu işledim. İçim dağ, dışım kavga, bir şehir kadar yandım, bir memleket kadar sustum. Karanlık dostum oldu, taş duvar yoldaş, kuş uçmaz gecelerde, ellerim bağlı, gözlerim açık. Zamanı çiğneyerek sayıyorum, gün değil, cehennem büyüyor içimde. Bir mektubun kenarında kaldı gülüşün. Üç damla gözyaşını sakladım cebimde. İdamlıklar gibi bekliyorum. Bir umut gelir belki. Bir çiçek, bir şiir, bir gülüş ya da sen. Ben mahkumum. Bir yaraya mahkum, bir sana mahkum. Bir vatana hasret ve senin yokluğunla müebbet. Sabah olmuyor buralarda. Güneş utançla doğuyor içeri. Bir gardiyanın ayak sesiyle uyanıyor hücre. Bir cigara kokusuyla susuyor duvar. Zamanın bile utanarak geçtiği bir yerdeyim. Ne saat işliyor, ne içimdeki umut. Sevdaya dair ne varsa yasak burada. Şiirler bile arama kararıyla okunuyor ve her mısrada sen varsın. Kanunlara aykırı ama kalbime meşru. Demir yastıkta yatıyorum her gece. Ranzamda bir isyan büyütüyorum. Gökyüzüne dar gelen bir sevdasın sen. Sana kavuşmak bütün suçlarımı aklıyor içimde. Dışarıda ne var şimdi? Memleket